Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Süperler Ligi diye, Dünya Yıldızları diye kutu açılışı yapacağız. Burada Trendyol'dan almak isterseniz almak. Çocuk reyonundan aldık. Orada çocuk kampanyası var. Burada bir sürü kart var arkadaşlar. Bunun hepsini teker teker sizinle açıyoruz. Burada mesela hepsi e, güzel kartlar çıkacağına emin olabiliriz. Şu kutuyu şuraya koyuyorum. Mesela gelelim. Arkadaşlar bu kart. Arkadaşlar şimdi açalım şu kartı. Arkadaşlar içinden Haaland çıktı. İçine Haaland çıkarttık. Bu kart bence iyi, bayağı iyi bir kartmış. Bir de G K Sommer kart çıktı. Bir de Haaland çıktı U T T olarak. Gelelim arkadaşlar. Diğerini de açalım. Arkadaşlar burada Harry çıktı. Çok güzel. İkon çıktı. Buradan da Gomez çıktı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan çok güzel şeyler çıkıyor. Mesela ben e, size bütün okuldaki kartlarımı da Henry olarak göstereceğim. Anladınız mı? Şimdi içinden ne çıkıyor bunun? O içinde Kylian Mbappe çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel. Kylian Mbappe. Şimdi arkadaşlar buradan Henry çıkarttık. Annem de bir yandan açıyor. Arkadaşlar annem Benzema ve Alonso çıkartmış. Güzel. Şimdi buradan ne çıkıyor? Arkadaşlar buradan da arkadaşlar buradan Cantona çıkarttık. Annem de Rivaldo çıkartmış. Arkadaşlar şu an bu kartlar iyi. Sonra ben ikon takımı kurup geleceğim sizlerle beraber. Arkadaşlar annem Pele çıkartmış. Yok artık ya. Çok iyi. Easy. Pele zor çıkar arkadaşlar. Aslında Pele bence kolay çıkıyor da. Ay bizim arkadaşlar çıkarttı Pele'yi. Arkadaşlar buradan Osimhen ve çıkıyor. Osimhen ve Rashica çıkıyor. Burada Pellegrini ve Bayındır çıkıyor. Aa üzüldüm. Bayındır birazcık üzücü. Kylian Mbappe ve Aziz çıkıyor yine. Arabacık yapışıyor kartlar. Arkadaşlar son çıkarttık.
Arkadaşlar daha bir sürü deste var. Anne durabilirsin. Anne dur. Dur yapma, açma. Annem Balit ve Remon çıkartmış. Annem yine Rüzgar ve Rossi çıkartmış. Ben bunları sonunda göstereceğim. Hepsini durduracağım ama. Arkadaşlar buradan Kel İrfan Kahveci çıkarttım. Bir de Scander diye bir kart çıktı. Değişik kart. Çok değişik çıkıyor. Şu an bence e, güzel oldu. Kerem çıktı. Ve arkadaşlar buradan ne çıkıyor? Arkadaşlar buradan Thiago ve e, Thiago ve ne çıkıyor? Trezeguet çıkıyor. Ben burada arkadaşlar sonunda hepsinden bir kart destesi oluşturacağım. Ve arkadaşlar buradan Laporte ve Ak Kerem Aktürkoğlu çıkıyor. Galatasaraylar için çıktı. Arkadaşlar açıyorum. Buradan güzel bir kart çıkar mı? Arkadaşlar buradan Süle çıkıyor. Almanyalı. Bir de elmalı çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar içinden buradan yine Thiago ve aynı şey çıkıyor. Trezeguet çıkıyor. Arkadaşlar buradan Hamsik çıkıyor. Trabzonsporlular için güzelmiş. Bir de Gavi çıkıyor. Oha. Aslında ben Trabzonspor'un bu şu an Mobile'deki en iyi kartlarından biri çıktı. Öyle açamadım, yapıştı. Ve arkadaşlar şimdi buradan ne çıkartıyoruz? Süle ve elmalı. Buradan Bruno Silva, Bruno Silva, Slaza çıkıyor. Aslında e, Berno adı da şey Silva yazıyorlar çünkü Berno, Bruno Se- Fernandes vardı. Onları karıştırdığından dolayı Silva yazmışlar. Yoksa yazılmaz. Ve buradan Bassay ve Haaland çıkıyor. Arkadaşlar burada çok değişik bir bilgi söyleyeceğim. Haaland'ın bir doksan iki hali var ama başka görünüşüyle. Ha tamam.
Arkadaşlar Haaland'ın bir B V V'deki hali daha iyi halini gösteriyor. Buradan yine Osimhen ve şey çıktı, Rashica çıktı. Arkadaşlar iyi gidiyoruz valla. P M çıkarttık. Şu an güzel her şey. Yolunda. Annem çıkart, ben çıkartamadım. Arkadaşlar ben şimdi ee, ıı, ne çıkartmak istiyorum? Ee, arkadaşlar ben burada ee, şey ıı, adını söyle, güzel bir kart çıkartmak istiyorum. Ne çıkartmak istiyorum? Ronaldo istiyorum. Başka ne istiyorum? Zidane istiyorum. Buralarda çıktı ve e, Hernandez çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben çatır çutur açıyorum. Devam ediyoruz. Annem de arkadaşlar onları göstereceğim. Thiago Bey yine Trezeguet çıktı. Kötü. Kötü değil de arkadaşlar, çok çıkması bence kötü oluyor benim için. Çünkü çok stok kötü. Ama ikonlardan bir takım gelir. İyilerden gelir. Arkadaşlar buradan Plarkin ve Bayındır çıktı. Arkadaşlar Bayındır birazcık üzücü ama neyse. Başlayalım kart açılıma. Arkadaşlar Rivaldo çıktı. Ve Saiz çıktı. Annem çıkartmış. Arkadaşlar sonunda çok güzel bir takım oluşacak ortaya. Ya da çok güzel bir ben şey yapacağım. Hepsinden birer birer koyacağım en yükseklerden. Mesela kendi takımımda da koyacağım ama. İlla buradakilerde olmayacak. Kostic ve Ronaldo! Ronaldo çıkarttım arkadaşlar. Ben Ronaldo diyordum hani ya. Ronaldo çıktı. Bir de Allah'ım Zidane istiyoruz bir de. Başka hiçbir şey istemiyorum. Arkadaşlar annem muhteşem Ronaldo çıkartmış. Bir de Galatasaray'cı Mauro Icardi çıkartmış. Bu, ben bu takımı alırım valla. Ama Messi diyeyim, e, eskiden Ronaldo, Ronaldo sövü yapıyordu. Ronaldo şey Dünya Kupası kazanmadı ama kötü oldu. Ama yine de biz Ronaldo'yu seviyoruz. Jesus çıktı Arsenal'de Jesus. Çok merak, bunlar değişik kartlar. Atro Real Madrid Griezmann çıkarttık. Güzel kart. Acaba bazı değişik yapışmış. Aşağı içinden Laporte ve Kerem Aktürkoğlu. Burada Aktürkoğlu yazmışlar çünkü Kerem diye futbolcu var Galatasaray'da, bizim ülkede. Kerem Aktürkoğlu ben de okuyorum. Çünkü adı yok. Arkadaşlar buradan Rashford çıkarttık. doksan yedilik. Ve yanında Diaz çıktı. Kötü verecek Diaz. Arkadaşlar ben şimdi ikinciye geçiyorum. Açabilirsek.
Anne ben bunu açayım. Ben bunu bitireyim. Onu ben bitireyim. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Açıyoruz yine. Oh, elim acıttım. Arkadaşlar buradan Bartı çıkıyor. Hernandez çıktı. Arkadaşlar bunları koparmayabilirsiniz. Ben bunları ikon yapıp geleceğim ama. Yarın. Yapabilirsem ama. Arkadaşlar Maradona! Maradona! Arkadaşlar çok iyi ya. Burada ben ee, doksan dokuzlu kart yok zannediyordum. Bir tane daha kart var ama Maradona çıkarttık. Annem Maldini çıkartmış. O da güzel. Bir de Bozok çıkartmış. Arkadaşlar Maradona çıktı. Çok mutluyum. Valla Maradona takıma girmezse alan değiliz. Öf, çok kötü oldu arkadaşlar. Neyse takım kurulsa. Ben bunu nereden açacağım? Maradona çıktı. Çok güzel ya. Mutluyum. Okula gelince herkes bana çok şey yapacak. Mutlu şey yapacak. Şey yapacak. Yüklenecek. Arkadaşlar Osimhen ve Pedri çıktı. doksan altılık Pedri. İyi vallahi arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar Bergkamp ve Akgün çıktı. Geçiyoruz. Bazıları kötü bayağı. Ama arkadaşlar üzülmeyin. Çünkü buradan ee, arkadaşlar annem kaka çıkartmış. Ben bunu okulda bulamamıştım. Şey yapacaktım. Luis Figo yapacaktım ama yapmadım. Luis Figo'da göstereceğim. Arkadaşlar buradan annem <laughs> annemle aynı aynı kart açmışız, aynı anda Joao çıkarttık. Bu nasıl şans ya? Bu nasıl şans? Arkadaşlar sonunda ben bir ikon takımı yapıp geleceğim. Arkadaşlar buradan Mahrez çıktı. Bir de Olvero. Arkadaşlar şunu açacağım. İçinden güzel bir şey çıkacak. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar yavaş yavaş açıyoruz. Arkadaşlar hava çıkarttık. Bir genç takım yapacağım bir de arkadaşlar. Genç takım yapacağım bir de. Bir de şey yapacağım. E, ikon yapacağım. Dur arkadaşlar açamadım. Arkadaşlar Haaland çıktı ve Kroos çıktı. Ne açıyor şey nerede ya? Arkadaşlar buradan Koulibaly çıktı ve Nelson çıktı.
Arkadaşlar annem <laughs> annem Zidane çıkartmış. Güzel. Maradona çıkarttık. Bellingham yine aynı şeyler. Arkadaşlar az önce kart yırttım ya. <laughs> Arkadaşlar bu kartı aç, at, Kadir yırttı. Bir çakışa Luis Figo yırttı yani. Böyle ben o kadar kötü zor zannettim de. Annem yine ben çıkarttı. Anne bugün şansı varmış valla. Arkadaşlar ben Roberto Carlos çıkarttım. İstiyordum da. Çok da Ronaldo'ya benziyor. Karıştırmayın arkadaşlar. Roberto Carlos başka. Ronaldo başka. Ronaldo da atıyor. Arkadaşlar burada e, Gedson Fernandes ve Magiman çıkarttık. G K'lik. Arkadaşlar annem Davies çıkartmış. Arkadaşlar şurada da kart var. Onları da açacağız. Unutmayın. Açmayacağızsa göstereceğim. Annem ilk kartla çıkartmış olabilir. Her zaman gibi şansı var bugün. Annem Lewandowski çıkartmış. Arkadaşlar anne, ben yine Griezmann çıkarttım. Annem Roberto Carlos çıkartmış. Arkadaşlar burada Ronaldinho çıkarttık. Arkadaşlar içine Pedri ve şey çıktı. Osimhen çıktı. Çok garip. Ben Osimhen'in totali doksan iki ama yine Osimhen'i çıkarttık ama Pedri haliyle. Arkadaşlar Gay çıktı. Arkadaşlar doksan dördün üstünde bence güzel oldu hepsi. Ama şeyde annem Griezmann çıkartmış. İkonlarda güzel oluyor. Mesela seksen sekizlik de çıkabilir. Ama burada seksen sekizlik çok zor çıkabilir ama arkadaşlar. Ben çok çıkacağına inanmıyorum. Çıkartayım mıyım acaba? Arkadaşlar buradan Lewandowski çıkarttık yine. Arkadaşlar buradan açamadık. Annem son çıkartmış arkadaşlar. Genç yetenek. Arkadaşlar ben Foden çıkarttım. Garip Foden. Foden'in yazıları annem Maradona çıkartmış. Helal anne. Bir de Granber'ı çıkartmış. Güzel kart. Bende var hatta aynısı. Ama başka bir şey de var. Kart türünde var. Gösteririm. Ee, burada Rashford var. İrfan Kahveci çıkarttık. Aşırı Mali çıkarttık. Arkadaşlar. Maradona Mali çıktı. Dünya Kupalı hali. Çok iyi.
Aşağı içine Ronaldo çıktı. Bir de Icardi çıktı. Beş yıldız. Annem de Icardi çıkarttı. Ama böyle silik değil de o Toti'ydi. Bu silik. Bunlar çok değerli oluyor. Çok mutluyum. Bugün valla takımım yenileniyor. Ben Hamara çıkarttım yine. Beklediğim gibi. Hemen bu paketler artık zor paketlermiş. Acaba buradan Arda Güler çıkartırız Fenerbahçeler için. Bir de De Bruyne iyi. Aşağı buradan ne çıkıyor? Aşağı Rivaldo çıkıyor. Aşağı buradan e, Skarner çıkıyor yine. Aynı kart. Aşağı durun şunu açayım. Açamadım. Acaba bunun içinden şanssızlık güzel bir şey çıkar mı? Acaba bunun içinden Fekir çıkıyor. Annem burada açmış bir sürü. Dur. Ben de hepsini göstereyim o sırada. Aşağı annem Havertz, Uysal, Sızar, Silva, Bruno Silva, Aloski, Benzema, Reus, Almanyalar, Lewandowski, Jesus, Jesus Fernandes, Mogian, arkasında yeni varmış, özür dilerim, Gomez, Jorginho, Haller, Rashford, Diaz, Diaz, Sanuç, Joao Pedro, Car Carlos Alberto, Jesus, Pedri, Osimhen, Vinicius Junior, Uçan, Kerem Aktürkoğlu, Laporte, Baksekars, Varker, Diaz Jota. Durun arkadaşlar şunu alalım. Bakses, Varker, Alvarez, Bergaham, Akgün, Torreira, Şöyle almak zor. Elmalı, <laughs> Süle, Jorginho, Haller, Prjeo. Arkadaşlar çok aynı kart çıktı. Birazcık e, üzüldüm ama iyilerden de çok çıktı. Peralkin, Bayındır, Alaba, Muslera, Haller, Sayımsel, Vincers yeri Uçan, Koulibaly Nelson, Real Fleha, Fitturge, Cantona, Barde, Jason, Magian, Bellingham, Akgün, Lewandowski, Reus, Rafaelo, Vic, Reus, Leo, Victor, Hugo, Rüdiger, Rossi, Nkondo, Vardy, Uçan. Bunu söylemek de birazcık zor yani. Vinicius Junior, Haaland, Sommer, Süle, Elmalı, Havertz, Uysal, Uysal, Fekir, Valencia, e, Fenerbahçe için Van Dijk çıkartmış annem. Güzel kart. Genç yetenekleri sokabiliriz. E, Destansoğlu, Can Nevaro diye bir kart çıkmış. Çok garip. Adı nedir? Dempsey, Kylian Mbappe çıkartmış annem. Aziz çıkartmış. Mbappe, Aziz, Ralefo, Mahrez, Olivera, Süle, Elmalı, Kaunde, Lazino, Griezmann, Jesus, Rafinha, Luis Perez, Faimbo, Luis Perez, Hernandez, Lparta, Süle, Elmalı, Bellingham, dört yıldızlık, Mor. Mor çok garip arkadaşlar. Mor isimli oyuncu mu olur ya? Nkondo, Vardy, Reus, Lewandowski, Bozok, Maldini, Kaka. Açık Kaka diyorsa Türkiye'de öyle okunuyor ya. Aslında öyle bir şey değil o kart. Türkiye çok daha geçiyor. Amerika'da daha geçiyor. Saygı duyacak adama. Ölmüş gitmiş. Osman Sumel, Mane, Acuna, Hakimi. Güzel kart. Muleka. Arkadaşlar bitti. Biz bunları toplayacağız. Görüşürüz. Bye bye. Başka videoda toplarız. Bye bye.